Yani bakın, belki ilk defa hayatınızda görüyorsunuz. Şu iki yazı arasında hiçbir benzerlik var mı? Ama bizim ilgisizliğimiz bunu onlara söylettiriyor. Çünkü milattan önce beş yüz dediği Batılılar bu mezardaki e, mezardaki buluntular ve mezarın yılını doğumdan önce beş yüz diyorlar. Ama Batı beş yüz derken oradaki yazının Türkçe çıkmasından çok rahatsız. Çünkü benim çocukluğum dahil, sizlerde de öyle, bizim kafamıza kendi milli eğitimimizin çaktığı ne? Türkler yazıya milattan sonra yedi yüz otuz ikide Orhun yazıtlarıyla geçti. Öyle mi? E şimdi bu doğumdan önce beş yüze gittiğiniz zaman bin iki yüz otuz sene önceye götürüyorsunuz. Tek bir belgeyle. Üstelik bu bir yazı. Bu yazının da biraz önce söylediğim gibi bu hale gelmesi için bunun piktogramının, petroglifinin, tamgasının ve resim, kaya resimlerinin olması lazım. Yani insanlar belli bir tarihte karşılıklı oturaraktan hadi yazı yazalım, sen bana şöyle yaz böyle yaz değil. Bu binlerce senelik bir evrimin neticesinde çıkan bir şey. Altın elbiseli adamın e, sergilendiği müzedeki, e, Almata'daki müzenin görünüşü. Bu zırhı, bunlar bakın e, bazıları yanlış söylüyorlar. Hani iplik miplik değil. Bunların hepsi böyle parmağımdaki yüzüğe benzeyen bronzlar. Altında deliği var. Derinin üzerine sık sık dikilmiş kılıcı soktuğun zaman girmesin diye. Yani böyle bir zırh bu. İki tane kılıç çıkıyor. Peki Batılılar neye dayanaraktan, hani şu çok bilimsel olan Batılılar var ya, her şeyi delilli konuşurlar, çok iyi araştırırlar. Buna niye doğumdan önce beş yüz diyorlar biliyor musunuz? Çünkü efendim beş yüz, milattan önce yedi yüzlerde Yunanlılar kısa kılıç kullanıyorlarmış. Efendim buradaki de kısa kılıç olduğuna göre bu Yunanlılardan gelmiş olmalıymış. E, dolayısıyla iki yüz yılda gelmiştir Yunanistan'dan bu bölgeye. Dolayısıyla bu doğumdan önce beş yüzdür. Halbuki kılıcın kabzasındaki koç tamgasını görüyorsunuz. Bir. İki. Bu adam mezarın bulunduğundaki resmi de var bizde. Yani çıkan on altı yaşındaki prensin ki kemiklerine bakaraktan on altı yaşında olduğunu söylüyorlar. Peki kemikler varsa karbon testiyle bunun yaşını tayin etmek mümkün değil mi? Şimdi bu, bu kahramanımız işte. Altın elbiseli adamı bulan, aç susuz oralarda böyle bizim gibi yağmur altında şemsiyesiz bile dolaşan Bek Muhammed, e, maalesef arkeolog, emekli olmuş ama işte Kazakistan'da o günler için emeklinin aldığı maaş kırk elli dolar. E, ve bu adam kahraman. Çünkü de, diyor ki elbise, oradaki hazineyi, altınları bulduğum zaman namuslu davrandım, bize bizzat söylediği. Yüzüğü parmağıma taktım, altmış kilometre yürüdüm diyor Almata'ya. Almata'mda bunun başı var. Ee, Akişev. Akişev'e gidiyor, diyor ki bak mezar buldum. İçinde böyle yüzükler var, altın var. Gelin dedim diyor. Öyle getiriyor onları ve bu altın elbiseyle gibi harika bir eserin bizim Türk dünyasına kazandırıyor. Peki burada şunu soralım. Acaba o bin tane altın objeden bir tanesi Yunanların herhangi bir mezarında mesela bir ayakkabılarının tokası altın çıkmış olsaydı şu anda bütün dünya bilirdi değil mi? Ve Yunanların ne kadar kültürlü, ne kadar ileri, ne kadar medeni bir millet olduklarını söylerlerdi. Ama bizim atalarımızın prensinin, çünkü babanın mezarı soyulmuş, onu da anlattı. Yani bu babanın mezarı değil, bu oğlunun mezarı da çıkan bin objeli, altın objeli mezarı ne tanıyoruz, ne tanıttırıyoruz. Ve neticede işte şimdi başladılar. Ya oradaki yazı aslında Hint yazısına benziyor, herhalde Türk yazısı değil falan demeye. Ama mülkün sahibi, malın sahibi hiçbir şeye umursamadığı için. Yani niye yapmasınlar? Yani babanızdan kalmış tarla var. Adam gelmiş önce sürüyor, sonra müteahhite veriyor, siz de hayırlı olsun diyorsunuz. Bu da işte mezarın, bu mezarın bulunduğu yer. Bakın yani tamam Kazakistan'da Kazakların yapması lazım. E peki Türkiye Cumhuriyeti Devleti nerede ya? Ya bu kadar önemli bir eserimiz bir fabrikanın arka bahçesinde. Bak tam o orası kazılı yer. Hatta toprak biraz da çöktüğü için bakın su da birikmiş. Bek Muhammed götürdü bizi gösterdi. O başında Kırgız şapkası olan da o günkü Kırgızistan'daki Bilimler Akademisi'nin başı. Sağdaki şemsiyeli de uzun boylu Yahudi asıllı arkeoloji başkanı. Kazakistan'daki Türkolojinin başında Yahudi var. Onun için de sizin Kazakistan'daki en önemli altın elbiseli adam mezarınız böyle çöplük halinde duruyor. Yani buraya bir levha dahi asılmış değil. Bu gene aynı yörede çoğunuzun bildiği Pazırık'ta çıkan, gene Batılıların verdiği tarihlemeyle doğumdan önce beş yüz. Yani bugünden iki bin beş yüz sene önce atalarımızın kullandığı ipek halı. Bakın çizme, kadın çizmesi, altında hayvan dişlerinden buzda kaymaması için karar yapılmış. Yani bugün ünlü markalarda şu estetiği göremezsiniz. Bunun da tarihi iki bin beş yüz. Aynı şekilde orada bulunan kılıçlar, koç tamgaları. Aynı şekilde bu koç, yani bir tane beş tane yerde değil, her yerde. Onun için üzerinde durmamız gerekecek. Şimdi bu önemli bir adam. Lütfen bununla da birileri ilgilense çok iyi olur. Rafael Pampelli bin dokuz yüz yirmi üçte ölen, Harvard'da okumuş bir maden mühendisi. Amerikalılar bunu Japonya'ya gönderiyorlar ne madenler var diye. O oradan Çin'e geçiyor. Çin'den devam ediyor içerilere doğru. Bizim Türkistan'da, e, bugünkü Türkistan'daki e, bölgelerimizi gezince bakıyor ki muazzam bir tarihi hazine var. Ve bu tarihi hazineyi elli yıl kadar inceliyor. Neticede iki bin, bin dokuz yüz beşte Michigan'da bir kitap çıkartıyor. Exploration in Turkestan. Bizim için özelliği ne biliyor musunuz? Bir defa daha o zaman Türkiye yok, Osmanlıyız. Dolayısıyla oraya Türkistan demekte bir beis görmüyorlar. Şu anda oraya Türkistan diyecek olan Amerikalının dilini kopartırlar. Bir, Türkistan denmiş. İki, deniyor ki burada biz şu ana kadar Mısır'daki medeniyetlerden de eski bir yerleşik, tarıma geçmiş, hayvan ehlileştirmiş bir kültürü buldum diye adam kitap yazıyor. Exploration in Turkestan. Bu tarih kongrelerinde Atatürk tarafından tartışmaya açılıyor. Sonra ben bundan haberdar oluyorum. iki bin yıllarında bu kitabı yasaklı kitap olarak İstanbul, Ankara'da alabilmem için göbeğim çatlıyor. İsterseniz siz de deneyin, alabiliyorsanız alın. Evet, bu Ano kırmızıyla işaretlenen hemen Aşkabat'ın e, antik yerleşim yerindeki yaptığı kazılara dayanarak bunu yazıyor. Bakın bu bölgeler tarihin hiçbir döneminde Türkler dışında bir millet tarafından kullanılmamış topraklardır. Yani biz atalarımızın tarihinden bahsediyoruz. Onların coğrafyasından ve oradaki eserlerden bahsediyoruz. Münakaşalı bir durum yok burada yani. Şimdi İngilizler de tabii Amerikalılardan aşağı kalmazlar. Hindistan'ı Babür'den, yani Türk Hakanlığından Hindistan'ı aldıktan sonra Himalayaların arkasındaki topraklarla ilgileniyorlar. Gönderdikleri Macar asıllı Ariel Sharon diye bir sonradan Sir, Sir unvanı verdikleri arkeolog. Şu oturan ortadaki ayaklarını uzatmış olan. Yanında bir tane Hintli var, diğerleri bizim o bölgenin gariban Türkleri. Ne yapıyorlar? Bizim orada bin ada e, mağaralarımız var. Bakın sağ köşede görüyor musunuz? Böyle tavana kadar dizilmiş rulo halinde yazıtlarımız var. Bunların hepsini alıyor, kervanlara yüklüyor ve İngiltere'ye, Oxford'a gönderiyor. Şu anda bildiğim Orta Asya'daki yazmalarımızın hemen hemen tamamı İngiltere'nin elinde. İşte bu Ariel Sharon'ın oraya götürdüğü kitaplardan bir kısım. Peki götürdüğü kitaplardan en önemlisi ne? Şu gördüğünüz kitap. Şimdi burada Kazım Mirşan'a dönelim. Bu altmış dört sayfalık el yazması Uygur bir kitap. Bu internette de tabii orijinal sayfaları var. Ben bunları indirdim, on sene kadar önce hocaya verdim. Dedim ki bu Uygur el yazmalarını hocam bir okuyalım. Hoca okudu. Kitap şu anda eğer bir akrabanız Türkoloji bölümünde okuyorsa veya çocuklarınız okuyacaksa Türkoloji bölümünde bütün Türkiye'deki üniversitelerde iki tane kitap okutuluyor. Önemli. Bir tanesi Orhun Yazıtları, zaten biliyorsunuz. Diğeri de Irk Bitik. Neymiş? Irk Arapça fal demekmiş. Bitik de kitap, fal kitabı. Şimdi şu anda hala, yani bu üzüntü verici bir şeydir, utanılacak bir şeydir.
Türk üniversitelerinde şu anda bugün dahi Fal kitabı adı altında bir eski el yazması Uygur kitabını okutuyoruz. Kazım Hoca okuduktan sonra bunu dedi ki bir defa bu kitabın falla alakası yok. Bu tarih, coğrafya gibi Irak'taki bilgiler. Irk bitik değil, Irak bitik. Veya öğütler gibi. Hani bir ihtiyarın size verdiği öğütler gibi. İçinde fallıkla alakalı hiçbir şey yok. Bu kitabı hoca yaptı. Dedim ki madem öyle biz bunu satır satır yapalım. Yani hem şeyi koy, orijinal metni, arkasına okunuşunu, ondan sonra da bunun senin bugünkü Türkiye'deki yorumunu. Şimdi ilgilenirseniz şu anda okutulan Talat Tekin'in Fal Kitabı ismindeki bu kitabın mesela ilk sayfasını söyleyeyim size. İlk sayfasındaki ilk cümleyi diyor ki ben Çin prensiyim, otururum, mutluluk duyarım. Ya Uygur kitabında Çin prensinin işi ne? Niye yazsın? Artı kitabın bu kadar az yazıldığı bir dönemde, yani onlarca yılda belki bir kitabın yazıldığı bir dönemde magazin basını mı önemli Türkiye'de, Türklerdeki fal kitabı yazsınlar? Bu fal kitabını kim okuyacak? Ve içinde fallıkla alakalı hiçbir şey yok. Bakın hoca bunu, şimdi hocaya biz neden yirmi senedir, yirmi seneye aşkın bir süredir hizmet ediyoruz veya bağlı kalıyoruz? Şundan dolayı. Kazım Hoca çok sağlamcıdır. Çok sağlam basar. Hem teknik üniversitede hem de Almanya'da okumuş olmanın verdiği bir sağlamcılık var. Hangi tür yazıyı okuyorsa muhakkak onun alfabesini verir. Şimdi bu da Irak bitiği okuduğu alfabe. Yani diyor ki ben el yazmasında şu harflere Z'yi böyle, şunu gördüğüm zaman Z diyorum diyor. Şimdi eğer itirazınız varsa buna itiraz edeceksiniz. Diyeceksiniz ki o Z harfi değil, o E harfi. O zaman o harfi de koyarak bu kitabı okuyacaksınız ve ne anlam çıkacağını koyacaksınız ortaya. Yani bu olmamış demek de olmaz. Hoca bunu hem Etrüksler'de yapıyor, her okuduğunda yapıyor. Bak Açıktaş alfabesini size ilk başlangıçta söyledim. Alfabesini koydu. Yani oradaki her tamgayı nasıl okuduğunu adam kendini sınırlandırıyor. Bağlıyor bir yerde.